Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hacker nasıl olacaksınız? Bilgisayar bilen, telefon hacker. Ben şimdi telefondan yapacağım. Google'a giriyorsunuz. Sonra Google'dan arama yerine hacker, yani bunu yazıyorsunuz. Ara hacker. Ondan sonra bak, ondan sonra pram yok, pran bunu prank, evet bu ve buraya da si mu la tor yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada da çıktı ve bunu giriyorsunuz. Ve burada en üstte böyle bir şey çıkacak. Buraya tıklıyorsunuz. Hop giriyor, evet. Hepsi buradan bir tane rastgele ülke seçiyorsunuz. Sonra ben buradan hepsi başla, buradan bir tane ülke seçersiniz işte. O değil mi oluyor? Şimdi tam ekranda desek yok, bu değil. Şimdi arkadaşlar şifre kırıcı diyeceğim. Mesela bir şifre, birisinin şifresini sıfırlayabiliyorsunuz. Süre saldır falan diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırla. Ben şimdi birisinin şeyini sıfırlayacağım. Gördüğünüz gibi şifresini bulup da bulabilir. Bakın bakıyor böyle harfler falan, ne yaptı, ne yazıldığını, o ülkede hangi ülkede olduğunu, o ülke seçimi bilen dille alakası yok arkadaşlar. O şifre kırıcı diyor. Ha. Şimdi evet, şifre altta böyle yeşil yazan kısımda. Neyse arkadaşlar, bugün nasıl hacker olabileceğinizi gösterdim. Bugün bu kadar, bye.